Emel'i pencerede görür ve yanına gider. Pencereden biraz sohbet ederler. En beğendiğim poz da bu. Baran burada Cudi'nin tepesindeyim sanki diyor. Ben de aynı şekilde poz verdim. Bu sahnenin devamında arka planda görünen Rumeli Han'ın İstiklal Caddesi'ne bakan köşesinde duran kubbeli yapıda net olarak görünüyor. Yapılan restorasyon sonucu çatının filmdeki yıkık dökük halinden eser yok ama bunun gibi detaylar filmin burada çekildiğine emin olmamızı sağlıyor. Merhabalar. yüz Numaralı Adam kanalına hoş geldiniz. Size kısaca kanalımdan bahsedeyim. Videolarım genellikle Yeşilçam filmleri, yakın dönemde çekilmiş Türk filmleri, diziler, klipler hakkında ve Türkiye'de çekilmiş yabancı filmler hakkında olacaktır. Bahsettiğim yapımların çekildiği mekanları, hakkındaki ince detayları, bilinmeyenleri, doğru bilinen yanlışları ve hataları göstermeye çalışacağım. Bunun dışında kanalımda Türk sineması ve oyuncularla alakalı birçok video da olacak. Bazen İstanbul'la alakalı güzel videolar sunmaya çalışacağım. Ben kanalım için heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlandırabilirim. İlk videom Türk sinemasının efsane filmlerinden Eşkıya filmi hakkında olacak. Kısaca filmden bahsedeyim. Eşkıya filmi bin dokuz yüz doksan altı yılında gösterime girmiştir. Filmin senaristi ve yönetmeni Yavuz Turgul'dur. Filmde Şener Şen ve Uğur Yücel başta olmak üzere Sermin Şen, şu andaki soy ismiyle Sermin Hürmeriç, Yeşim Salkım, Kamuran Usluer, Ülkü Duru ve Özkan Uğur oynamaktadır. Filmde otuz beş yıl sonra hapisten çıkan bir Şaki'nin kendisine ihanet eden yakın arkadaşını ve aşkını aramak için İstanbul'a geldiğinde tanıştığı Bitirim Cumali ile olan ilişkisi anlatılmaktadır. Filmde görünen mekanların çoğunu filmde görünme sırasına göre değerlendirip nerede olduğunu belirtip günümüzde nasıl olduğunu göreceğiz. Şanlıurfa'daki mekanlar hakkında sadece internet üzerinden araştırma yapabildim. Hiç bilmediğim bir yer olduğu için mekanlar hakkında tam bilgi toparlayamadım. Filmin ilk sahnesinde Baran'ın Viranşehir Ceza ve Tutuk Evi'nden çıktığı görünmektedir. Burası şu an Şanlıurfa E tipi kapalı ve açık ceza infaz kurumu olmuştur. Hem kapıdan hem de iç tarafta bulunan resimlerden burası olduğu anlaşılıyor. Sular altında kalan köyün nerede olduğunu maalesef bulamadım. İnternetteki çoğu sitede bu sahnenin Halfeti'de çekildiği yazıyor ama ben Halfeti'de çekilmediğini düşünüyorum. Çünkü Halfeti'deki su altında kalan yerde hem fazla yapı var hem de bir cami minaresi tam ortada duruyor. Filmde denizin altında kalmayan karadaki yapılar çok az ve ortada görünen cami minaresi hiç görünmüyor. Orada film çekecek birisi o minareyi kesin çeker diye düşünüyorum.
Bence bu sahne birkaç fotosundan benzettiğim Hilvan'ın Kovancı köyü olabilir. Bu köyde sular altında kalmış görüntüsü vermek için birkaç tane duvarı yıkık kerpiçten yapılar yapılmış olabilir. Mustafa ile Baran'ın konuştuğu yer Barutçu Han'dır. Barutçu Han'ın o dönemki eski fotolarını aradım ama bulamadım. iki bin on yedi yılında da restore edildiği için eski görüntüsüyle arasında çok fark var ama merdiven ve merdivenin altındaki kapıdan aynı yeri olduğunu çıkarttım. Gümrükhan ile de kıyasladım ama Gümrükhan'da böyle bir merdiven göremedim. Gidip kendim görüp araştıramadığım için de kesin bir şey söyleyemiyorum. Trenin durduğu istasyonda Pir Hasan yazmaktadır ama aslında burası Çatalca tren istasyonudur. Fotoğraftaki de benim. Trenin son durağı Haydarpaşa Tren Garı'dır. Bu da trenin istasyona yanaşırkenki görüntüsü. Cumali polisler tarafından yakalanır. Bu görüntü de Haydarpaşa Tren Garı'nın ön cephesidir. Baran ve Cumali'nin beraber yürüyüp arkadaşlarıyla görüştüğü ve otelin bulunduğu sokaklar yani Cumali'nin mahallesi. Sokakların hepsi Beyoğlu Tarlabaşı'nda değil Fatih Balat'tadır. Bunun ayrıntılı açıklamasını videonun devamında yapacağım. Bu yürüdükleri sokaklar Fener Kireçhane Sokak ve Sancaktar Yokuş'tur. Bu sahnenin sonrasında Beyoğlu Piyalepaşa Bulvarı üzerinden trafikte karşıdan karşıya geçerler. Sonra Cumali arkadaşlarıyla görüşmek için yanlarına gider. Burası Akçin Sokak'tır. Emel'i pencerede görür ve yanına gider. Pencereden biraz sohbet ederler. Sonra Cumali Baran'ı Cumhuriyet Oteli'ne götürür. Otelde Akçin Sokak'ın hemen yanındaki Baki Dede Sokak'tadır. Baran'ın Cumhuriyet Oteli'nden çıktığı sahneyi görüyoruz.
Baran ve Cumali Keje'yi aramak için Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde yürüyorlar. Cumali otelin önünde polis arabasını görünce otelin merdivenlerinden yukarı çıkıyor. Baran da onun peşinde. Ama çıktıkları çatı o binanın çatısı değil. Beyoğlu'nda Şahkulu Sokak ile Galip Dede Caddesi'nin kesiştiği noktadaki binanın çatısına çıkıyorlar. Bu binanın çatısına çıkıp ben de eşsiz İstanbul manzarasını izledim ve fotoğraflar çekindim. En beğendiğim poz da bu. Baran burada Cudi'nin tepesindeyim sanki diyor. Ben de aynı şekilde poz verdim. Cumali ve Emel Sedat'ı ziyaret ettiği cezaevi Üsküdar'da bulunan bir dönem Toptaşı cezaevi olarak kullanılan yerdir. Şu anda Valide-i Atik Külliyesi olarak kullanılıyor. Baran dürbünle baktıktan sonra yanına gelen adamla konuştuğu sahne Sütlüce Parkı'nda çekilmiştir. Kamera Beyoğlu İstiklal Caddesi'nin girişinde Taksim Cumhuriyet Anıtı'nın önünde duran Baran'ın etrafında üç yüz altmış derece dönüyor. Cumali ve arkadaşlarının girdiği gece kulübü Beykoz'daki Çubuklu Hayal Kahvesi'dir. Artist Kemal öldükten sonra Baran ve Andrei Mişkin Baki Dede sokaktaki binanın önünde oturuyorlar. Baran ve Cumali polisten kaçtıktan sonra gizlendikleri kilise Beyoğlu Hacı İlbey sokakta bulunan Evangelistra Rum Ortodoks Kilisesi'dir. Baran'ın tek başına oturduğu yer yine Şahkulu Sokak'la Galip Dede Caddesi'nin kesişimindeki binanın çatısıdır. Baran ve Keje'nin para istemek için gittikleri Berfo'nun şirketi Gazi Osman Paşa'dadır. O dönem Gönderi isimli şirketin binası olan bu yapı şimdi Şafak Anadolu Sağlık Meslek Lisesi olarak kullanılmaktadır. Baran, Cumali ve arkadaşları Demircan'ın mekanı olan Kısmet Tamirhanesi'nden çıkarlar ve önünde konuşurlar. Burası Şişli'de Elmadağ Caddesi ile Çimen Sokağı'nın kesişimidir. Filmdeki efsane sahnelerden birinin gerçekleştiği Cumali'nin öldüğü yer yine Şahkulu Sokak'la Galip Dede Caddesi'nin kesişimindeki binanın çatısıdır. Baran polisten kaçarken gizlendiği çatı katının görüntüsü Galata Kulesi'nden çekilmiştir. Aynı yerin günümüzdeki görüntüsü de böyle.
Baran çatılarda dolaşırken bir evden yiyecek aldıktan sonra görünen yer Beyoğlu İstiklal Caddesi üzerindeki San Antoine Kilisesi'nin karşısında Olivia Geçidi sokak kesişimindeki binanın çatısıdır. Baran'ın durup İstiklal Caddesi'ni izlediği yer cadde üzerindeki Rumeli Han'ın çatısıdır. Şimdiki Demirören A V M'ye doğru bakmaktadır. Baran'ın güneş batmasına yakın ekmek yediği ve sonrasında uykusundan uyandığı sahneler yine Rumeli Han'ın çatısıdır. Arkada görünen bayraklı yer Tarlabaşı Bulvarı üzerindeki Elektrolüks Türkiye şirketinin binasıdır. Baran bir bacanın arkasına siper alır ve çatıya polisler gelir. Polislerin beklediği yerin gündüz görüntüsü daha önceki bir sahnede gösterilir. Burası da Rumeli Han'ın çatısıdır. Rumeli Han'ın çatısı şu an restore için tamamen temizlenmiş durumda olduğu için filmde görünen bacalar, demirler, duvarlar vesaire gözükmüyor. Baran kaçmaya başlar. Kaçarken çatının köşesinden döner ve döndüğü yer ekmek yerken durduğu yerdir. Bu da arka plandaki beyaz renkli binadan anlaşılıyor. Polislerden kaçmaya devam ederken tünel gibi bir yerden geçiyor. Burası da Rumeli Han'ın çatısındadır. Filmdeki efsane sahnelerden bir diğerine geldik. Baran'ın silahında mermi kalmayan polisle karşı karşıya geldiği ve Baran'ın polisi vurmadan geri gönderdiği sahne. Bu sahne de tünel gibi olan yerin çıkışında gerçekleşiyor. Bu sahnenin devamında arka planda görünen Rumeli Han'ın İstiklal Caddesi'ne bakan köşesinde duran kubbeli yapı da net olarak görünüyor. Yapılan restorasyon sonucu çatının filmdeki yıkık dökük halinden eser yok ama bunun gibi detaylar filmin burada çekildiğine emin olmamızı sağlıyor. Helikopter sahnesinde ve Baran'ın silahla vurularak yürüyüp çatıdan atladığı sahnelerin stüdyo ortamında çekildiğini düşünüyorum. Bunun sebeplerini şöyle sayabilirim. H D görüntüyle izleyince eski bir binanın bacalarının bu kadar yeni durmaması gerektiğini düşünüyorum. Bacaların tabana doğru bitişik olmadığı gibi bir görüntü var. Yani dikdörtgen bir kutu gibi oraya koyulmuş ve duruyor gibiler. Hem Rumeli Han'ın hem de filmin çekildiği iddia edilen Doğan Apartmanı'nın çatısında şu fotoğrafta görünen üzeri camlı bir blok yok. Küçük bacalı blokların hiçbiri Rumeli Han'daki ve Doğan Apartmanı'ndaki bloklara benzemiyor. Rumeli Han'daki bloklar hep eski ve kırık bir şekilde duruyor. Doğan Apartmanı'ndakiler de bloğun üzerinde ekstra bir kat daha baca var. Şener Şen'i veya dublörü de olsa o günün şartlarına göre Rumeli Han'ın veya Doğan Apartmanı'nın çatısından aşağı doğru atlayacak bir kimse için düzenek kurulamayacağını ve bu sebeple kimsenin atlayamayacağını düşünüyorum. Bunlar benim filmden gözlemlediklerime göre kendi fikirlerimdir. Siz de kendi fikirlerinizi yorum yazarak benimle ve diğer izleyenlerle paylaşabilirsiniz.
Dünyanın en çok ziyaret edilen film sitesi olan I M D B nokta com'un meşhur en iyi iki yüz elli film listesinde videoyu hazırladığım an itibariyle elli üç bin dört yüz seksen kişinin oyuyla on üzerinden sekiz virgül üç puanla yüz doksan ikinci sırada yer alıyor. Eşkıya kelimesi aslında çoğul bir kelime olup haydutlar manasına gelmektedir. Tekil bahsedilmek istenirse şaki veya haydut kelimesini kullanmak gerekir. Filmin adının kasıtlı olarak bu şekilde olduğunu filmin başındaki yazılarda şakilerin hepsi cezaevinde can verdi yazısından anlıyoruz. İsminin bu şekilde olmasının sebebi de filmde sadece Baran'ın değil diğer karakterlerin de haydutluğuna işaret etmek için olabilir. Keje rolünü oynayan Sermin Şen o dönem Şener Şen'le evlidir. Eşkıya filminden bir süre sonra da ayrılmışlar ve kendi soyadı olan Hürmeriç'i kullanmaya başlamıştır. Filmde Romina olarak geçen kişi Romina Özipekçi'dir. Fatma rolünü oynayan Kezban Altuğ, ünlü oyuncu Şevket Altuğ'un kızıdır. Filmin sonunda Hakan rolünde oynayan kişinin Can Yılmaz olduğu yazar. Bu kişi Cem Yılmaz'ın abisi değildir. Hakan, Sevim'in oğlu olan küçük çocuktur. Cumali otele ilk girdiğinde ağlayarak dışarı kaçarken arkasından Hakan diye seslendiği sahneyi izliyoruz. Aslında bu çocuğun gerçek adı George John Fen'dir. Ferhunde Hanımlar dizisinde de oynayan bu çocuk iki bin on bir yılında bir rahatsızlık geçirmiş ve Posta Gazetesi'nde şu şekilde bir haber yapılmış. Bu filmde ve bundan sonraki birkaç filmde Şener Şen'in dublörlüğünü Hasan Demircan yapmıştır. Hasan Demircan ayrıca Cem Yılmaz'ın pek yakında filminde Eşkıya filmiyle alakalı olan sahnelerde Şener Şen'i canlandırmıştır. Jilet Cemal rolünü oynayan Kurtçebe Turgul, filmin senaristi ve yönetmeni Yavuz Turgul'un oğludur. Filmin müziklerini hazırlayan Erkan Oğur'un seslendirdiği Fırat türküsü bu filmden sonra herkesin aklına onun sesiyle yerleşmiştir. Aslında bu türkünün sözü ve bestesini yapan ünlü sanatçı İzzet Altınmeşe'dir. İzzet Altınmeşe bu şarkıyı veya Fırat Nehri'ni çok sevdiğinden olsa gerek oyuncu olan oğlunun adını da Fırat koymuştur. Filmin hemen başında Baran köyüne giderken otobüste türkü söyleyen kişi Şanlıurfalı yerel sanatçı Bedir Zarifses'tir. Okuduğu uzun havada "Kesin şu Fırat'ı bu yıl akmasın" veya "Zalimsin Fırat" ismiyle biliniyor. Baran'ın Mustafa'nın yanına geldiğindeki sıra gecesi sahnesinde türküyü söyleyen kişi Kazancı Bedih adıyla bilinen Bedih Yoluk'tur. Filmde Beyoğlu Tarlabaşı olarak bahsedilen yer aslında Fatih Balat'tır. Filmin sonunda teşekkürler bölümünde Balat semt sakinleri yazısından da anlaşılmaktadır. Filmde aşağıdan yukarıya doğru bütün otel odalarının pencerelerinin gösterildiği sahnede sanki otel dört katlı gibi bir izlenim oluşuyor ama aslında tek bir katı dört defa ard arda gösteriyorlar. Bunun da en güzel kanıtı pencerenin kırık olan kısmından anlaşılıyor.
Bu sahnede iki çocuğun elinden tutan kadın komut geç geldiği için kadraja girdikten sonra yürümeye başlıyor. Baran ve Cumali İstiklal Caddesi'nde yürürken onları izleyen üç kişiye set ekibinden bir kişi müdahale ediyor. Baran'ı arabaya bindiren adamın takım elbisesi araca binerken lacivert, inerken açık kahverengi oluyor. Filmin sonundaki çatıdan atlama sahnesindeki havai fişekler sonradan eklendiği bariz belli. Görüntünün sabit kalmayıp hareket etmesinden anlaşılıyor. Bu sistemin adı ne bilmiyorum ama bir tür yeşil ekran diyebiliriz. Videom burada son buluyor. Bundan sonraki videolarımda yine ilgi çekici filmler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hababam Sınıfı, Kapıcılar Kralı, Turist Ömer, Leyla ile Mecnun dizisi bunlardan birkaçı. Hababam Sınıfı hakkında daha önce duymadığınız bilgileri, Kapıcılar Kralı'nda Kemal Sunal'ın koşturduğu sokakları, Leyla ile Mecnun dizisinde Bu Gala Daşlı Gala şarkısının söylendiği yeri öğrenmek isterseniz kanalımı takip edin. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.